Bülent Ersoy ile program yapan Mustafa Keser'den olay açıklama. Benzemez Kimse Bize'yi bırakıyor mu? Star TV ekranlarında Bülent Ersoy ile Benzemez Kimse Bize adlı programın sunuculuğunu üstlenen sevilen sanatçı Mustafa Keser'den üzen açıklama geldi. Sanatçı, henüz iki defa yayın yapan program ile 13 bölümlük bir sözleşme imzaladığını belirterek 11 bölüm sonra programdan ayrılacağını belirtti. Keser'in bu beklenmeyen vedası ise Bülent Ersoy'un yayına alkollü çıktığı iddialarını güçlendirdi. Star'da canlı olarak ekranlarında başlayan Benzemez Kimse Bize programında Mustafa Keser ve Bülent Ersoy birlikte sunuyor. Bülent Ersoy'un alkollü olarak canlı yayına çıktığı iddia edilmiş. Konuya ilişkin canlı yayında açıklama yapan Bülent Ersoy, alkollü olduğu iddialarını reddetmiş. Ersoy, ağzıma bir yudum bir şey koymadım. Olsa zaten söylerim ifadelerini kullanmıştı. Programın diğer sunucusu Mustafa Keser ve konuk sanatçı Yıldız Tilbe de Bülent Ersoy'un alkollü olmadığını söylemiş. Ünlü sanatçıyı desteklemişti. Mikrofonu açık unuttu. Mustafa Keser ise programı açarken elleri titriyordu. Heyecandan diye konuştu. Öte yandan Yıldız Tilbe'nin konuk olduğu gecede mikrofonu açık kalan Bülent Ersoy'un son program kovulduk dediği duyulmuştu. Yaşanan alkol olayından sonra 1 Ekim 2021 tarihinde Mustafa Keser sosyal medya hesabı Instagram üzerinden programı bıraktığına dair açıklama yaptı. Keser, açıklamasında, sevgili dostlarım, Bülent Ersoy ile olan programla ilgili görüş ve düşünceleriniz için hepinize teşekkür ederim. Bu programa başlamadan önce sizlerin de izlediğiniz gibi bazı aksaklıkların olabileceğini öngörmüştüm. Ancak kendisinden yaş ve sanatça büyük birinin yanında saygılı olacağını düşünerek programı kabul ettim ve ne yazık ki yanıldım. Hepinizden özür diliyorum. 13 bölümlük bir sözleşme imzaladım. Bu durumda kalan 11 bölümü tamamlamak durumundayım. Sevgi ve saygılarımla mesajını yayınladı.